Neymiş efendim, artık bizle kalacakmış. Ben ona ablalık yapacakmışım, yapacağım. Sana öyle bir ablalık yapacağım ki aklın hayalin duracak. Kedi aleminde böyle ablalık görülmemiş. Kedi kitaplarına yazacağım. Lan anneme mi diyor? Anam. İşte bunu yapmayacaktım. Kedi kitabında yaş mama ve anneye dokunulmaz aslanım. Ben şimdi senin ağzına ayağımı sokmadım mı? Gel buraya. Şşt, alo, nereye gidiyorsun? Oteline kadar senin haberin var mı? Lan ne aşağı? Yaş mamayla ödeyebileceğini mi zannediyorsun onu? İn. Benim de yaş mamamdan kesecekler. Sıçancığım, masadan iner misin? Burası benim mıntıkam. İn lan, ben kime diyorum ha? İnsan al aşağı. Bana vurdun mu sen? Vurdu gibi bir şey oldu. Annem izliyor mu? Hemen bunu fırsata çevirmeliyim. Anne, bana nasıl vurdu gördün mü? Ah tüylerim. Sanırım tüylerim kırıldı. Kameraya çektiniz mi? Ambulans. Doktor yok mu? Anne gördün değil mi bana nasıl vurdu? Sanırım yaş mama lazım.